Şimdi arkadaşlar size C H P'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nun dansöz gibi nasıl kıvırdığını kısa ve öz söyleyeceğim. Bakın çok kısa ve öz. Başkanlık sistemi evet veya hayır referandumu yapılmadan önce Recep Tayyip Erdoğan başkanlık sistemi şart bu ülkeye gelsin dediğinde C H P'nin lideri Kemal Kılıçdaroğlu ne diyordu? Tek adam olacak. Tek adam rejimi geliyor. Bak tek adam olursa, bak tek adam olursa dükkanları bile kapatacak. Eczacıları kapatacak. Lokantaları kapatacak. Biz tek adama karşıyız. Diktatörlüğe karşıyız. Biz rejim, e, tek adam rejim istemiyoruz diye kıçını yırttı mı yırtmadı mı? Herkes biliyor arkadaşlar. Yırttı mı yırtmadı. Bunu hepsini dedim. Tek adama karşıyız. Öyle bir tane tek bir adamın sözüyle Türkiye'de her şey e, yol bulmayacak. Biz bu yüzden hayır oyunu kullanacağız. Asla da başkanlık sistemini istemiyoruz diye bütün parti ve e, alt tabakası kıçını yırttılar mı yırtmadılar mı? Herkes biliyor yırttılar. Şimdi tek adam kimmiş? Tek adamı kim kabul, kim e, kim istiyormuş? Kim tek adam rejimiyle yönetiyormuş? Şuraya bakın. Bugün Barolar Birliği İstanbul'da C H P'nin arka bahçesi olarak görev yaparken aynı şekilde Mimarlar Odası, Eczacılar, Tabipler Odası e, C H P'nin e, arka bahçesi görevini görürken iyi C H P'nin başkanlarından, e, milletvekillerinden bazı e, mevki ve makama sahip kişileri güzel yalarsa, iyi çingenlik, çirkeflik yapar, ortalığı karıştırır, iyi güzel küfür ederse e, C H P'nin milletvekilliği kadrosunda olmadı. C H P başa gelirse e, banka müdürlüğü olsun veyahut da dışişler olsun, konsolos, başkonsolos, buna benzer bir sürü valilik, kaymakamlık gibi bazı yerlerde kadro görev alacağını bildiği için C H P'nin arka bahçesi olarak bu e, gününü geçiren, tamamlayan bu barolar, yani C H P'nin arka bahçesi olarak şimdi orada Recep Tayyip Erdoğan da bu barolar aynı işte C H P'nin dediği gibi tek insan, tek adam rejiminde gidiyor. Sadece C- muhalifin değil, C H P'nin güdümünde gittiği için, iyi olan her şeye karşı olduğu için, Güneydoğu'da hendek olaylarına karşı oldukları için, bizim Libya'da yapmış olduğumuz başarılara karşı olduğumuz olduğu için, Fırat Kalkanı'na kar- karşı geldiği için, e, barolar C H P'nin güdümünde olduğu için şimdi biz de dedik ki ne üç bin ya da beş bin kişi bir araya gelirse e, ikinci bir baro kurabilir. Birinci değil ikinci bir baro kurabilir deyince hemen hopladı. Ne dedi Kılıçdaroğlu? İki tane vali olmaz. İki vali olursa o zaman dedi her kafadan bir ses çıkar. İki tane belediye başkanı olmaz. Her kafadan bir ses çıkar. İki tane yapma kardeşim dedi bak. Önceden bak tek adamlık rejim, rejimi var. Diktatörlük var. Bir tane adamın her söylediği kabul olmaz, olunmaz. İkinci bir adam da olsun. Yani bir insanın her söylediğine uymak zorunda değiliz. Yanlış yapabilir dediğinde Başkanlık sistemi için. Şimdi aynı şekilde de barolar için tek adamlık rejimini kendisi istiyor. Niye o zaman tek adamlık rejimini savunuyorsun? Aynı şekilde de ki ikinci bir adam olsun de. Başkanlık sisteminde de aynı o zaman deseydin iki vali olmaz, tek vali olsun. İki belediye başkanı olmaz, tek belediye başkanı olsun deseydin. O zaman sen de evet oyu kullansaydın başkanlık seçimine. Niye hayır kullandın? Tek adam rejimi olacak. Tek adam isterse lokantaları bile kapatacak dedin. Aynı şekilde baroda tek adam rejimi, baro ne isterse onu yapıyor. Kanunda, adalette o zaman. Hukuk, hukuk e, kurallarında. Aynı şekilde de baroda güzel C H P'nin bir taraflarını yalarsa hemen milletvekili koltuğu da hazır. Niye o zaman ikinci baroyu istemiyorsun? Çünkü iktidar iyi bir iş yaptığı zaman Güneydoğu'da P K K ile veyahut da Libya'da milli meselelerde baronun bir tanesi aynı nasıl e, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'a e, sesi çağlar öncesinden gelen bir kitap diyerekten çağlar öncesinde Peygamber Efendimizin sözüne bak, peygamberimize hakaret eden bir e, baro başkanı, Ankara Barosu. E, bu İstanbul, Ankara, İzmir, bu barolarda hemen parantez içinde şunu anlatayım. Bunlar anlaşmaları. Birisi diyor ki ne? Sen diyor Güneydoğu olaylarına karşı bir bildiri yayınla. Onun sırası geçiyor. Diyor ki ne? Sen Fırat Kalkan'la yayınla. Ben, ben, ben diyor geçenkisi için yapmıştım diyor. Şimdi iki kere arka arkaya yaparsam dikkat çekerim. Bir sonrakine de diyor İzmir yapsın. Libya'ya da İzmir. Geri dönüyor dolaşıyor. E, Diyanet işleriyle alakalı Lutilik, Lut kavmi, hani travesti ibne dönme olmayın. Artık o Lut kavminin helak olduğunu unutmayın diyen Erbaş'a hemen dönüyor Ankara Birliği, Ankara Barosu açıklama yapıyor. İstanbul'dan İzmir daha önce haklarını kullandığı için sıra sıra. Görüyor musun çakalları? Sıra sıra. İşte Erdoğan da diyor ki ne bakın o zaman dinimize hakaret küfür ediyorsanız o senin baronun altında İslami kimlikler de var. M H P'liler de var. AK Partililer de var. Sana e, uymak zorunda, tabi olmak zorunda değil. O da kendi barosunu oluştursun. Sen dine küfür ediyorsan öbür baroda çıksın desin ki ne? Hayır, bu bizim dinimiz. yüzde doksan dokuz Türkiye Cumhuriyeti İslami bir devlettir. O baronun açıklamasını, İslam'a küfür etmesini ben kabul etmiyorum. Biz de hukukçuyuz. Bizim de sesimiz var. Bizim de reyimiz, oyumuz var demesi işte C H P'nin zoruna gidiyor. Yani e, o baro C H P'nin elinin altında olduğu için o baro açıklama yaptığı zaman halka şöyle söylüyor. Bak bak diyor, avukatlar bile bak kırk bin elli bin avukat bile, hukukçular bile, kanunu en iyi bilenler bile bak Erdoğan'a, İslam'a karşı. Demek ki bunlar bir şey biliyor da bunlar açıklıyor. Hukukçular, avukatlara biz güvenmeyeceksek, inanmayacaksak, bu kadar kitap okumuşlar, bu kadar bilgi, bu kadar kanun ezberlemiş insanlar, kültürlü, ahlaklı, biz bunlara inanmıyorsak, bunlara güvenmiyorsak biz kime inanacağız?
Bu kadar zekalı insanlar diye onlardan da ikisi birbirine destek olup iktidarı köşeye sıkıştırmak, halkı da böyle etkilemek istiyorlar. Daha sonra işbirlikleri daha sonra devam ederken güzel sen bildiri yayınladın. Benim elimi kuvvetlendirdin. Senin de koltuğun hazır. Al sana milletvekilliği diyor. Al sana milletvekilliği. İşte bunlar danışıklı dövüş. İki tane çakalların danışıklı dövüşü. İşte herkes sesini duyurması için hani kendisi de diyor ya, Millet Meclisi'nde her partiden, her gruptan, her kesimden milletvekili olsun. Herkesi temsil etsin. Tek bir mesela o zaman C H P'yi de iptal edin. O da AK Parti'den milletvekili olsun. İyi Parti'de, H D P'de, M H P'de. O zaman tek bir parti olsun. Tek bir baro olacaksa. İki tane baro olursa o zaman çoklu baro oluyor, çok ses oluyormuş. Mecliste de çok ses oluyor o zaman. Ha, o zaman diyor ki mecliste herkes bir konuşsun, görüş bildirsin. Herkes diyor e, kendi görüşünü bildirirse halka daha çok hitap eder. O zaman aynı şekilde baro da her halka daha güzel hitap etsin. Bir baro e, dini savunur, bir baro e, e, dinsizliği, bir baro hani hukukun bazı e, noktalarını savunurken, yani e, öne sürerken diğer baroda hukukun bir başka noktalarını öne sürer. Böylece ne olur? Birbirleri arasında bazı çekişme olarak ne, ne duruma gelir? Tartışmalı, daha iyisini bulma, daha iyi araştırma ortaya çıkar ve C H P'nin e, arka bahçesi olmaktan çıkar. Yani C H P'nin organları, kolu, vücudu, bedeni, barolar, e, Tabipler Birliği, İmar Odası ve e, Eczacılar Birliği, böyle meslekler grupları, yani onun eli, kolu, ayağı, bacağı olduğu için kafası, Erdoğan'ın bunları böyle parçalara bölmesini istemiyorlar. Bunlar tamamen e, C H P'nin parçası olmuşlar. C H P'nin, bir partinin parçası olmuşlar. Bu da doğru bir şey değil. Doğru bir şey değil. Ben C H P'li değilim, o zaman baro beni temsil etmiyor demektir. Ben e, İyi Parti, H D P'yi sevmiyorsam veyahut da diyelim şu an AK Parti olsa baro, yarın C H P'lileri teslim, temsil etmiyor anlamına geliyor. Yani o zaman çoklu baro sistemi Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi istediği gibi olursa tek adam rejimi oluyor. Bu da kabul edilemez.